Merhaba arkadaşlar, set 71 birinci soru. ABCD dörtgen BD açıortay, AB uzunluğu BC uzunluğundan büyükmüş, AD DC'ye eşitmiş, DAB açısı kaç derecedir diye soruluyor. Şimdi arkadaşlar AB uzunluğu BC uzunluğundan büyükse, şimdi ben şu DC'nin aynısını şuraya çizebilir miyim? Şu şekilde bakın. Aynısını çizebilirim arkadaşlar. Şu açım ne olur? 122 derece olur. Burası 122 derece ise sırtı doğru açıdan ne olacak burası? 58 derece olur. Şu oluşturduğum AHD üçgeni ikizkenar üçgen değil mi? Evet arkadaşlar. O zaman burası da 58 derece olmalı. Bize sorulan yer zaten DAB açısıydı. 58 doğru cevabımız olur. B şıkkı. İkinci soru. ABC üçgen CD ve BD açıortay. DAB açısı 38 derece olduğuna göre CDB açısı kaç derecedir diye sorulmuş. Bakın arkadaşlar, bir üçgenin içinde iki tane iç açıortay bir noktada kesiştiyse üçüncü iç açıortay da muhakkak bu noktadan geçmeli. Hatta D noktası burada iç teğet çemberin merkezidir arkadaşlar. Yani size soruda D noktası iç teğet çemberin merkezidir diyorsa, yani derse şunu bileceksiniz. O nokta iç açıortayların kesim noktasıdır. Dolayısıyla şu açımda ne olmalı? 38 derece olmalı. Şuraya A dersem burası da A olacak. Buraya B dersem burası da B olacak. İç açıları toplayalım. 2A artı 2B artı 76 eşittir 180. 2A artı 2B ne yaptı arkadaşlar? 104 derece. O zaman A artı B ne yapar? Aldım yarısını. 52 derece yapar. Bize sorulan yer neresiydi? CDB açısı. Şu açıyı soruyor. Yani aslında şuraya da bakın A artı B kaçtı? 52 dereceydi. Şuraya C diyelim. C artı A artı B eşittir 180. Hadi yazalım. A artı B neydi? 52 idi. O zaman C artı 52 eğer 180 derece ise C buradan ne gelir? 128 derece gelir. C şıkkı doğru cevabım olur arkadaşlar. Üçüncü soru. Mert renklerin karışımı çalışmasında şeffaf bir kağıt üzerine açık görünümü ile verilen kırmızı ve mavi iki üçgen çizmiş ve daha sonra kağıdı kapatarak kapalı görünümü ile mor renkli üçgen elde etmiştir. Verilen açı ölçülerine göre x kaç derecedir diye soruluyor. Bakın arkadaşlar, kapattığımızda şurası mor renkli üçgense demek ki şu üçgenle şu üçgen nedir? Eş üçgenlerdir. Şimdi şuraya baktık hemen. Bakın şu açım x ise şu açımda ne olmalı? X olmalı. Şimdi şurası 90 derece ise şuraya 50 derece kaldı. Şuralarda ne olacak? Yine açıortay olmak zorunda arkadaşlar. Şimdi şurası 50 derece ise bakın.
Şuraya AA diyelim. 2A artı 50 eşittir 180 ise 2A ne geldi buradan? 130 derece. A ne gelir? 65 derece. O zaman şurası 65 derece ise X'e ne kalır arkadaşlar? Şu üçgenin içinde iç açılar toplamı yaparsak 90 artı 65 artı x eşittir 180. Buradan x ne gelir? 25 derece gelir. Yani B şıkkı doğru cevabımız olur.